Biz yıllardır ÇAYKUR'da mevsimlik, yani geçici işçi olarak çalışmaktayız. 6 ay çalıştığımız zaman diğer 6 ay boş kalıyoruz. Hem başka yerde çalışma şansımız olmuyor hem de biz işsiz olarak kalmıyoruz. İşimiz askıya alınıyor ve bizden çalıştığımız süre içerisinde işsizlik ve işçi işsizlik parası kesildiği halde biz işsiz kaldığımız dönem içerisinde bize herhangi bir para verilmiyor. Bunun için biz kısa süre içerisinde artık tüm işçilerimizin dayanacak hali kalmadı. Ekonomik olarak kısa süre içerisinde süreli olarak, yani sürekli olarak ÇAYKUR'da kadroya geçmek istiyoruz. Biz buradan Cumhurbaşkanımızdan ÇAYKUR'da çalışan tüm işçilerimizi kadroya alması için, yani sürekli çalışabilmesi için sesleniyoruz. Bunun için aynı zamanda ıslıkla da Cumhurbaşkanımızdan kadro istiyoruz diyeceğiz şimdi.
Çaykur geçici mevsimlik işçilerine destek olmak için buradayız. Geçici işçilerin mağdur olduğu, zaten diğer işçilerin tamamı mağdur da bunların daha mağdur olduğu çok açık ve gerçek. Kendileri 5-6 ay çalışmasına rağmen işin sonunda işsizlik maaşı dahi alamamaktadılar. Bütün sosyal hakları elinden alınmaktadır. Bunların geçici olarak değil tam kadro olması için yanlarındayız. Her zaman kendilerini destekliyoruz.